Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde arkadaşlar e, A iki derslerimize devam edeceğiz. Pronomen man. Konumuz bu sevgili arkadaşlar. Pronomen man nedir? Nasıl kullanılır? Yapısal olarak nasıl kullanılır? E, anlamsal olarak cümleye ne anlamlar katar? Bunlara bakacağız. Pronomen man cümle görür görmez arkadaşlar ilk yazacağımız kuralımız İngilizce'deki man ve Almanca'daki man kelimeleri ile karışmasın arkadaşlar. Bunlarla anlamsal olarak hiçbir ilişkisi yok. Yapısal olarak da bir ilişkisi yok. İngilizce'deki man ve Almanca'daki man bu iki kelime adam anlamına gelmektedir. Bizim kullanacağımız zamir olan man ise bambaşka bir anlamsal e, duruma sahip. Şimdi man arkadaşlar yapısal olarak biraz bakalım. Cümlede sadece özne olabilir. Nesne yani nesne durumunda kullanılmaz. Akusatif, datif, genitif durumlarda manı kullanamayız arkadaşlar. Özne olacağı için arkadaşlar bir fiil çekimine sahip olması lazım. Bu durumda da üçüncü tekil şahsa göre fiil çekimine sahiptir. Yani man, er, sie, es gibi çekime sahiptir arkadaşlar. Sahiptir. Yani ne diyoruz mesela? Er trinkt diyoruz. O da man trinkt gibi bir anlam içerecek sevgili arkadaşlar. Şey, yapısal olarak o şekilde kullanacaksınız. Ee, arkadaşlar şimdi man'a biraz da sevgili arkadaşlar anlamsal olarak bakalım. Yani cümleye nasıl anlamlar katar ona bakalım. Arkadaşlar cümleye bakın basitten karışık duruma doğru gidiyoruz arkadaşlar manda. Tamam mı? Cümleye genellik anlamı katar. Yani herkes ya da kimse gibi anlamlar katar. Fakat bu şekilde çevirmeyeceğiz. Herkes ya da kimse demeyeceğiz. Biraz sonra çevirilerimizi yaparken çok net anlayacaksınız. Arkadaşlar teorik anlatımlar biraz e, kafanızı karıştırabilir e, gramatik konularda. Ama pratiğe döktüğümüz zaman çok daha güzel anlayacaksınız. E, cümle arkadaşlar bakın cümle etken olabilir. Fakat anlam edilgendir. Pasif anlam katar. Şimdi bunların hepsi arkadaşlar aklınızda bir karmaşa oluşturabilir. Fakat anlamlara, cümlelerdeki anlamsal ilişkiye baktığınız zaman hemen her şey ortaya çıkacak arkadaşlar.
Bakalım. Şimdi hemen örneklerimize geçelim. Fazla e, laf kalabalığı yapmadan. Örneğin bakın. Man darf hier nicht parken. Şimdi bakın. Man'ımı kullandım yani özne olarak. Dürfen'i bakın er sie es'e göre çekimledim. Tabi modal olduğu için fiil sonda. Şimdi burada nicht var, olumsuz bir anlamım var ve parken, park etmek. Buraya park edilmeme gibi bir durum var. Yani buraya park edilmez. Kim park edemez? Kimse park edemez. Bakın gizli özne gibi bir durum oluşuyor aslında. Devam edelim. Man darf e, im Museum fotografieren. Man darf im Museum fotografieren. E, bakın dürfen de yine kullandım. Müzede fotoğraf çekilebilir. Müzede fotoğraf çekilebilir. Kim çekebilir? Herkes çekebilir. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Man muss die Tickets abholen. Bakın bu sefer müssen de kullandım. Yani bakın modallarla kullanın diyor. İlla modallarla kullanılacak diye bir şey yok. Biletler alınmalı. Bakın şimdi şeye bakalım. Bir edilgen yapı var. Birisi tarafından yani herkes ya da kimse biletler alınmalı. Anlamsal olarak bir iş yapılmalı ama gizli bir özne anlamı var burada. Bir de şöyle bakalım. Man trinkt, man isst. Ya da bakın şöyle bir cümle kuralım. Daha güzel olsun. In Adana isst man kebap atıyorum. Bakın burada ne diyor? Adana'da kebap yenir. Gördünüz mü? Bak bu sefer de bambaşka bir anlam ortaya çıktı. Adana'da kebap yenir. <clears throat> Man kann die Zeitung online lesen. Burada bakın arkadaşlar yine können'ı kullandım. Ee, er sie es gibi çekimledim. Gazete online okunabilir. Yani internetten online okunabilir. Bakın burada ne var arkadaşlar? Anlam şu. Gazeteyi kim online okunabilir? Herkes tarafından okunabilir. Biri tarafından yapılır ama anlamsal olarak arkadaşlar edilgen bir yapı var. Biraz daha örneklerimize bakalım ya da e, soru bakalım. Trinkt man hier e, trinkt man hier Bier? Bakın, burada bira içilir mi? Gördünüz mü? Bakın, pasif yani edilgen bir anlam içeriyor. Devam edelim. Wo darf man rauchen? Nerede sigara içilir? Man spricht Türkisch in der Türkei. Türkiye'de Türkçe konuşulur. Bakın arkadaşlarım. Şimdi e, burada anlamsal olarak ne diyor? Türkçe, Türkiye'de Türkçe konuşulur. Kim konuşur? Herkes ya da konuşulur. Biri tarafından konuşulur ya da birileri tarafından. Özne tekil ya da çoğul anlam içerebilir. Türkiye'de Türkçe konuşulur. Anlamsal olarak bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şurada iki tane e, sorun var. Bakın, aynı şekilde soru yapmak için, evet hayır sorusu yapmak için özneyi başa alıyorsunuz. Eğer bir e, soru kelimesi varsa onu da en başa alıp ikinci sırada fiili kullanarak bu işi bitiriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Man bu şekilde arkadaşlar. Bakın, ilk başta ne yaptık? E, cümlede anlamsal olarak neler ifade edebileceğini anlattık. Yapısal olarak bahsettik arkadaşlar. En önemli yapılar bakın şunlar sevgili arkadaşlarım. Ee, zor bir konu değil. Günlük hayatta oldukça fazla duyacaksınız. Kendiniz de çok fazla kullanacaksınız. Bu yüzden man'ı öğrenin. Cümle içerisinde e, kullanıp bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Sesli mesaj da gönderebilirsiniz. Bakarız. İyi çalışmalar diliyoruz sevgili arkadaşlar.